Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında 155. videoda sayfa 356'dayız. Gençler sırada ne var? Karışım problemleri var. Karışım problemleri dediğiniz şeyler gençler çok basit bir mantıkta sayı problemleri, kesir problemleri ve yüzde problemlerinin üçünün beraber harmanlamasıyla oluşuyor. Bence bunun üçünü iyi öğrendiyseniz çok rahatlıkla karışım problemlerini de yapabilirsiniz. O zaman gelin hemen başlayalım. Şimdi bana diyor ki saf maddelerin karıştırılması. Bakın A gram A maddesi, B gram B maddesi varmış. Bunların ikisini gençler bir kapta birleştirdiğin zaman A artı B gramlık bir karışım oluyor. Yani mesela şurada 20 gram tuz olsun. Burada da 30 gram su olsun. İkisini birleştirirsem toplamda karışımım 50 gram olur. Tamam mı? Bu mantıkla yapacağız. Karışımdaki A maddesinin oranı ne olur o zaman? 20 bölü 50 olacak gençler. Bu da ne demek oluyor? A bölü A artı B. B maddesinin oranı da B bölü A artı B. Yani 30 bölü 50 yapacağız. Bunları bu şekilde bakıyorum. A'nın yüzdesi diyor. Hocam 20 bölü 50 idi. Bunu yüzde de çarpabilirsin. Yüzde çarptığın zaman ne geliyor zaten? %40 geliyor. Ya da hocam bunu 2 ile genişlet. Yani 100'e tamamlamaya çalış paydayı. Ne geliyor? 40 bölü 100. Yani yine %40 aynı anlamlara gelecek bunlar. Şimdi hemen örneğe bakalım. 60 gram şeker ile 140 gram su karıştırılmış. Karışımın şeker yüzdesini bulalım diyor. Gençler öncelikle 60 artı 140'tan total karışımım 200 gram oldu mu? Oldu hocam. Böyle 200 o zaman. Peki ne istiyor benden? Şeker istiyor. Şeker ne? 60 gram. O zaman hocam 60 bölü 200 mü bu oran? Evet. Bunu 2 ile sadeleştirirsen 30 bölü 100 mü hocam? Evet. %30 olmuş oluyor. Karışımın su oranını gençler %30'lu şekerse şekerden başka bir de su var. Başka hiçbir şey yok. O zaman mantık yürütün %70'de su olur. Bunları bu şekilde de çözebilirsin. Yani illa şey yapmana gerek yok burada. Hocam o zaman 140 gram su 140 bölü 200 derim. Orada da 70 bölü 100 %70 demene de gerek yok yani, haberin olsun. Şimdi buraya baktığımda farklı maddelerin karıştırılması. Gençler %x'lik A gram, %y'lik B gram varsa yeni oluşan A artı B gram da %z'lik. Bu Z dediğin ifade X ve Y'nin oranlarına göre değişecek, haberiniz olsun. Buradan bu formül olayına girmeyip direkt size soruyu gösterelim. Şimdi tuz oranı %20 olan 60 gram tuz su karışımı. Gençler birinci kapta ne diyormuş bana? 60 gramlık bir tuz su karışımı var ve bunun %20'si tuzmuş. Gençler 60 çarpı 20 bölü 100 yaparım. Ne kadar tuzum var ona bir bulmak için. Buradan gençler ne geldi? 12. Demek ki bunun içinde 12 gram tuz var. Peki. Hocam o zaman 48 gramı su. Hadi onu da yazalım, ne olur ne olmaz. 48 gramı su. İkinci kapta neymiş?
O %30 olan, bak tuz oranı %30 olan 40 gram. Şimdi bu 40 gram olacakmış. Bunun %30'u tuzmuş. O zaman 40 çarpı 30 bölü 100 yaptığımda gençler yine 12 gram tuz geldi ve 40'tı. O zaman hocam 28 gramı da bunun su oldu. Gençler bunların hepsini beraber karıştırdığımda tuzlar uçmadığına göre, sular uçmadığına göre karıştırıyorum değil mi sonuçta? 12 gram. 12 gram daha totalde ne oldu yeni kapta? 24 gramlık bir tuz oldu. Hiç buradan suyu bulmaya çalışmayın. Direkt toplama bakın. 60 artı 40. 100 gramlık bir tuz su karışımı oldu mu? Evet. Çünkü yeni karışımın ben neyini istiyorum? Tuz oranını istiyorsam eğer ne yapmam lazım? Tuz ağırlığı bölü tüm ağırlık. Yani 100 yapacağım. Hocam o zaman %24 oldu diyeceğim. Bunlara bu şekilde bakabilirsiniz. Hiç formüllerle falan uğraşmayın. Şimdi gençler sizlerle beraber buradaki konu anlatımını bitirdik. Alttaki alıştırma sorularını size ödev olarak bırakıyorum. Mutlaka yapıyorsunuz. Diğer videoya hazır geliyorsunuz. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.